Dur alacağım tabii ki. Bak YouTube'a atacağım ona göre.
Değil mi?
Hı hı, olur.
Bakalım.
Altın üstü.
Mia Khalifa olmasam da.
Elif'in Hangisini beğendin?
Memeli Mestan.
Biraz daha şöyle yapalım.
Tamam sen çek o zaman.
Cidden göbeğin şurada bir görüntü var. Buraya gelmememiz iyi oldu yani. Alttan delmek daha mantıklı. Evet, uzanabilirsin şimdi.
Ay ya acırsa?
Ya acırsa acıyacak tabii ki.
Sus kız.
Acımadan olur mu?
Güzel şeyler acılarla gelir.
Siz de çekelim.
Evet, ilk söylediğin konu geçerli olacak galiba.
Arkadan bir sude çıkar.
Birazcık detaya girmeyin.
Kafası.
<laughs> Detayı YouTube'a atacağım çünkü.
Ay acımaz deyince.
Kolay gelsin.
Ay merhaba.
Teşekkür ederiz.
Çok kapalı kadro görsün.
Evet abicim, uzan bakayım.
Ay.
Ay ben de bunu.
İsmini de çektim. Tamamdır. Şuraya geçelim.
Bakayım da kendimi alıştıracağım.
Olur bak. Ama bununkini alttan geliyor. Seninkisi büyük ihtimal üstten gelecek. Aynen, seninkisi üstten gelir.
Bunu uzun zamandan beri yapmadım biliyor musun? Yani çok nadir çıkıyor isteyenler.
Uyuştu mu?
Sen ne yapıyorsun burada? Deldi mi?
Hayır.
Bu soruyu onun sorması lazım size.
Yani
Benim sormam lazım.
<laughs>
Gelsene şöyle. Şunu sıkar mısın sana zahmet?
Tabii.
Elime
Gökhan işte çok iyi. Yani işte.
hayır.
biraz daha biraz daha fazla fazla evet.
İyi değil.
Tamam, kal öyle.
Yaşar bir uyusun bekle.
Bu soğutucu uyuşması gerekecek bir şey değil.
Acıdı mı?
Hissettin mi?
Çok değil.
Sanki böyle dışarıdan çok acımamış gibi geldi.
Hiç korkmuyorsun sen ya.
Bir serum iğnesi gibi falan bir şey mi?
Ama göbek.
İşte çok tepkisiz bu. Acıdı mı acımadı mı?
O korkunca öyle konuşamıyor ve kalıyor.
Gelsene böyle.
Yedirme piç.
Piştire demek istedi yani şey. Kesin.
Ban yedik senin yüzünden.
<laughs> Ban yedik. Ne yapsak, müzik falan mı koysak bunun arkasına?
Ve yani.
Müziksiz de olmuyor ki.
Üstte telif yersin.
Evet, şimdi evet, evet. Yalnız da disko topu gibi güzelmiş. Kapıyı açar mısınız biriniz?
Hadi sen şunu yaşa. Kırmızı.
Bir şey değil mi?
Bitti mi?
Çok iyi oldu. Bir kalkar mısın? Bir karşıdan da çeker misin?
Hiç acımadı.
Acımaz tabii ki.
Şimdi şu an cesaret verdi.
Evet, iyi oldu.
Hadi yapalım.
Güzel.
Hayır bugün değil.
Ama yamuk oldu sanki abi.
Ama geldi.